Esenlikler, selamlar, saygılar, sevgiler. Kardeşlerimiz bir challenge başlatmış. Yani Türkçesi meydan okuma. Biz de bu vesileyle tüm Türkiye'ye meydan okuyoruz. Çünkü Rabbimiz diyor ki ne? İsra suresi yüz onuncu ayetin son bölümü. Burada diyor ki Rabbimiz namazında sesini çok yükseltme ve kısma. Orta bir ses tonu kullan. Bundan dolayı e, şu an Türkiye'deki tüm namazlar, e, Sünni ve Şia olarak kılınan tüm namazlar geçersizdir. Ve camilerde kılınan namazlar geçersizdir. Çünkü burada Rabbimizin kelamında namazların e, sessiz ve çok sesli kılınması e, yasaklanıyor ve orta sesli olması gerekliliği söylüyor. Camilerde şu an namazlar sessiz kılınıyor veyahut da cehri şekilde sesli olarak kılınıyor veyahut da iki rekatını e, sesli, iki rekatını sessiz kılıyorlar. Bundan dolayı namazlar geçersizdir. Çünkü Allah'a ve Resulüne itaat etmemiz lazım. Kur'an'daki en büyük e, unsurlardan bir tanesi de budur. Hatta bununla bize e, savunuyor kardeşler. Bazı e, cemaatler bunu bize sunuyorlar. En doğrusu Rabbimizin kelamı olan İsra yüz ona itaat edelim ve Muhammed Peygamber dilinden dökülen bu Kur'an'daki bu ayete itaat edelim. E, o zaman biz Allah'a ve Resulüne itaat etmiş oluruz. En doğrusu budur. E, en güzel din budur. Kim Allah'a ve Resulüne